Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar için ben Şevval. 2025'te YKS'ye gireceğim. 12. sınıf öğrencisi oldum. Bugün sizlerle beraber e-okul notlarımı inceleyeceğiz. Sonunda sınavlarımız bitti. Eminim birçoğunuzun da bitmiştir ya da sonuna gelmiştir. Bizim neredeyse çoğu dersimiz girildi. Yani girilmeyen felsefe gibi böyle bir iki tane ders kaldı. Onları ben zaten size söyleyeceğim. Yanımda iPad'im. Buradan sizlerle beraber tek tek notlarımı inceleyeceğiz. Bu arada günlerden 6 Haziran, saatlerimiz de 11.20 gösteriyor. Yani YKS 2 gün kaldı. Aslında bu beni bir noktada çok heyecanlandırıyor. 2024'de 2 gün kalması bir noktada da kaygılandırıyor. Her neyse, şimdi stresi bir kenara koyup okul notlarımıza bakıyoruz. Din kültürü ve ahlak bilgisinden başlıyoruz arkadaşlar. İlk notum 90'dı. Yani hocamız ilk sınavda bize söylemeden klasik yaptı. Yani evet, sınavlarımızın hepsi klasik oluyordu ama genelde kavram şeklinde oluyordu dinde. Bu sefer 10 sorunun 10'u da klasikti ve birçoğumuz beklemediği bir şekilde not aldı. Ben çok güzel doldurmuştum. <laughs> Yani en azından o kağıdın yüzlük olduğuna inanıyordum ama 90 aldım. İkinci sınavda da tamamen kavram vardı ve gerçekten hani böyle arada derede kalmış kavramlar çoğunluktaydı. İkinci sınavdan da 70 aldım. Şimdi felsefeye geçiyoruz arkadaşlar. Felsefe, bunu hani Telegram'da da sohbet etme imkanı bulduğumuz arkadaşlarla da konuşuyoruz. Anladığım kadarıyla birçok okulda hocalarımız tolerans göstermiyor. Yani bence çok mantıksız çünkü zaten biz sayısal öğrencisi olarak, hani sayısalı geçtim, eşit ağırlık bile olsak felsefeyle herhangi bir ilişkimiz olmayacak daha sonrasında YKS adına. Ama hocaların bu denli zorlaması ve bu denli kendi notları üzerinde durması bence çok da mantıklı değil ama yapacak bir şey yok. Bizim hocamız arkadaşlar kendi notları dışında herhangi bir ifadeyi kabul etmiyor. Hatta kendi notlarından bazı kısımlar kitapla örtüşmüyor bile. Kitaba tamamen zıt. Ama hocamız maalesef ki hani yine biz söylesek de kendi notları üstünde duruyor. O yüzden ben çok çalışmıştım felsefeye. Hani bazı arkadaşlar son gece bakıyor ama sonuçta OBP denen bir gerçek var arkadaşlar. Son gece baktığımda yetiştiremiyorum felsefeyi. En az 1-2 gün öncesinden çalışmaya başladım ve 80 aldım. Şube yazılı ortalaması zaten 49. Oradan sınavın ne kadar zor olduğunu anlayabilirsiniz. Şimdi geldik ikinci yabancı dile. Bizim okulumuzda arkadaşlar ikinci yabancı dil Fransızca ve biliyorsunuz ki sözlü, yazılı, dinleme sınavları geldiğinden beri hocalar biraz daha yazılıları kolay yapmaya başladı. Ben de ilkinden 100, ikincisinden 90 aldım. Geldik biyolojiye. Şimdi biyoloji hakkında birkaç bir şey söyleyeceğim. Bunu ben neredeyse hani biyoloji çalıştığım her videomda dile getiriyorum. İşte biyoloji çalışmak istemiyorum, çok böyle sıkıcı geliyor gibisinden. Gerçekten hani Ben nedense en yıldızımın barışmadığı sayısal dersler arasında en sıkılarak çalıştığım ders biyoloji. Biraz sistemlerden <laughs> kaynaklıymış arkadaşlar. Gerçekten hani komünite ve popülasyon ekolojisine geçtiğimizde aslında o kadar zorlu ve sıkıcı bir ders olmadığını anladım. Tabii ki biraz da çalışma tekniklerimi değiştirdim. Onun da etkisi var. Biyoloji notum da arkadaşlar ilk sınav notum 85 ve ikinci notum da 83. Geldik fizik. Arkadaşlar fizikte ilk sınav notum biraz üzücü. Yani aslında çok da fena değil ama şöyle bir yanım var, onu anlatmak istiyorum. Sınavda bizim fizik sınavlarımızda her sınavda fix 10 soru çıkıyor ve onu da klasik oluyor. İlk soru torkla alakalı bir soruydu. Şimdi sayısal öğrencisiyseniz zaten çok iyi bileceksinizdir. Tork nedir arkadaşlar? Dik uzaklık değil mi? Yani torku alırken dik uzaklığı alırsınız. Dik uzaklığın kuvvetle çarpımı torktur. Ama ben bunu yani sınavda o kadar panik oldum ki çok paniktim. Of işte fizik sınavına giriyoruz modundaydım. Arkadaşlar o esnada hayır yani bilmiyorum artık basiret <laughs> bağlanması mı yaşadım ama dik uzaklıkla çarpımı değil de bölümü olarak aldım ve soru tamamen gitti. Hatta hoca bana dedi ki sınavın en zor sorusunu yapmışsın. Nasıl en basit sorusunu yanlış yapmayı becerdin? Böyle de bir diyalog geçti aramızda. İlk sınavım 71 fizikte. İkinci sınavım da 92. Yani manyetizmayı çok iyi bir şekilde oturttum. Çok fazla fizik çalışmıştım zaten öncesinde. Yani hocamız dershanedeki gerek okuldaki sürekli manyetizmanın gelecek yıl için olan öneminden bahsediyordu. Ben de biraz onu baz alarak üstüne durdum manyetizmanın ve 92 geldi. Evet, şimdi geldik kimyaya. Kimya arkadaşlar benim en sevdiğim ders. Yani bunda kesinlikle hocalarımın da etkisi çok büyük. Gerçekten hani her zaman diyorum ben hayattaki tüm şansımı kimya hocalarım üzerinde kullandım. Gerek okuldaki sevgili kıymetli Aslı hocam, gerek dershanedeki değerli Meryem hocam. İkisi de gerçekten bana çok şey kattığını düşünüyorum. Kimya zaten aramın iyi olduğu bir ders. 9-10'dan beri çok seviyordum. 11'de de iyi bir şekilde ilerlettim. Hatta ilk notum 97, ikinci notum da 90 geldi not. Hatta arkadaşlar ben 11. sınıfta dönem içerisinde bir adet TYT Kimya denemesi bitirdim. Bu 3-4-5 yayınların TYT Kimya denemesiydi. 30'lu bir denemeydi. Ve bunu da tabii ki okuldaki hocama danışarak ilerledim. Şimdi de orbital yayınlarına geçtim. Onu da şu anda çözüyorum. Çözdükten sonra yorumumu yaparım. Zorluk derecesi vesaire. Ve evet geldik matematik. Matematikte bence ilk dönem trigonometri vesaire biraz böyle 11'in başında afallamıştım. İşte o ne oluyor açılar falan. Ama ikinci dönem çok iyi bir şekilde toparlıyorsunuz arkadaşlar. Bunu izleyen 10. sınıf ya da daha küçük arkadaşlar varsa böyle çok gözünüz korkmasın 11'in başında. Sonra böyle biraz daha adapte olunca her şey daha kolay gidiyor. Matematikte ilk notum 98'de, ikinci notum da 100 geldi arkadaşlar. Güzel bir matematik ortalamasıyla da kapattım. Ve geldik tarih. Tarihte ilk notum 93, ikinci notum da 100 geldi arkadaşlar. İlk edebiyat. Edebiyatta arkadaşlar ben bu dönem proje aldım ve hani gerçekten iyi ki edebiyattan almışım diyorum. Çünkü edebiyat hocamız proje konusunda gayet tolerans ve anlayış gösteren bir hoca.
Projemiz arkadaşlar sıfır riski çözmekti ve ben baştan aşağı sıfır riski çözdüm. Hocamızın istediği tarihlerde de kontrol ettirince projeden 100 aldım. Ve sınav notum, ilk sınav notum 87,1. Gerçekten <laughs> bu virgüllülere bir türlü alışamadık arkadaşlar. Ve ikinci sınav notum da 75,75. Neden böyle geldi? Çünkü arkadaşlar biraz dinlemem düşük geldi. Yani dinleme sınavı benim <laughs> gerçekten çok iç açıcı değildi. Beraberinde yazılıda da edebiyat kısmı ile alakalı yanlışlarım olduğu için 75,5 geldi. Şimdi yabancı dille devam ediyoruz. Yani İngilizce. İlk sınav notum arkadaşlar 86,25'ti. İkincisinde de 77,5 geldi. Burada da arkadaşlar yazılı kısım gerçekten beni çok aşağı çekti. Yazılı kısımda çıkmayacağını düşündüğüm bir yerden 40 puanlık bir soru gelince dolayısıyla böyle afallamış oldum. Ama artık yapacak bir şey yok. Zaten hani alanım olmayan bir ders deyip kendimi rahatlatıyorum. Evet arkadaşlar, benim notlarım bu şekildeydi. Şu anda girilmeyen derslerimiz var ve ortalamam ekrana bırakırım zaten. Sözlüler vesaire de girilmedi. Güncellendiğinde hepsini size zaten bildiririm.